Adam günaydın.
Günaydın, günaydın Melik.
Günaydın.
Günaydın.
Nereye gideceğiz?
Sürpriz.
Aa, yine mi sürpriz?
Yine sürpriz.
Günaydın Kürşat abi.
Günaydın. Elif gelmiyor mu?
E, o bugün okuldan arkadaşlarıyla buluşacak.
Ha, tanıyor musun? Erkek arkadaşımı.
E, bu kadar merak ediyorsan buyur kendin sor.
Yok canım, sonuçta haddime değil yani. Onun için sormadım. Sadece tanıyor musun diye sordum.
Tanıyorum tanıyorum. Hepsi çok iyi çocuklar.
İyi gidelim biz.
Hadi.
Görüşürüz abla.
Gel bakalım.
Aa, benim arabamla, benim kocamla gezmeye gidiyor canım kardeşim. Aman. Bana bir haber verilme zahmetinde bile bulunulmuyor. Benim kapım bile çalınmıyor, öyle mi? Öyle mi? Öyle mi? Görürsünüz. Siz görürsünüz.
Benim Baldızcan, hayırdır ya sen bu saatte uyanır mıydın balam?
Ya sen neredesin acaba? Ben seni geceden beri arıyorum, yoksun.
Vallahi anamlar bir yere etmişler bana akıl hastanesinde. Oradaydım, kafayı yaptım geldim.
Ya ne saçmalıyorsun ya? Sabahın köründe sarhoş musun Affan sen? Aferin.
Yok canım, ne içmesi ya? Vallahi sabah akşam çay kahve, çay kahve.
Afiyet olsun.
Bir haftaya tansiyon tamam evvelallah. Küçük on dört, büyük yirmi iki olur. Nasıl?
Affan. Allah'ım ne kadar çok konuşuyorsun sen Affan. Bizim buluşmamız lazım. Acil.
Nasıl yapalım? Vallahi benim baldız konakta biraz işlerim var. Bir Aliye Hanım'la görülecek bir hesabım var. Tamam. Ben şu işlerimi bir halledeyim. Ararım seni, buluşuruz. Olur.
İyi tamam hadi.
Anne.
Heh.
Birazcık para versene ya.
Anne bana biraz para versene.
Ne yapıyorsun ya? İnsan evladının taklidini yapar mı? Buralara kadar geldik mi yani anne?
Bana bak. Sana bundan sonra zırnık yok. Zırnık, duydun mu beni? Git çalış. İşe gir. Boş gezenin boş kalfası. Faydasız. Hayır hepiniz sömürdünüz ben hepiniz. Sülük gibi yapıştınız sülük.
Anne bak, alo ayıp ediyorsun ha. Bir delikanlıya edilecek laf var, edilmeyecek laf var. Hadi bir domates salatalık kes de yiyelim benimle. Ha?
He, gel. Gel canım benim. Gel benim sultanım gel. Gel.
Aha, salatalıklar burada. Bundan sonra kendin kesersin salatalığını, tamam mı? Dedim şeytan gibi bir tane yapıştır ağzına.
Babam olacak herif geldiğinden beri sende bir haller oldu ha. Şahtı şahbaz oldu, hallere bak ya.
Eyvallah sağ olasın. Oğlum haşlama lan bu çay. Dibini vermişsin. Anam bir çay içelim dedik. Keyfimizden ettiler.
Heh, geldim.
Ha, hoş geldin. Ne yapıyorsun Baldız? Beni soracak olursan gayet bomboş bir hayatım var yani.
Şimdi bomboş konuşmayı bırak, hele beni bir dinle.
Dinliyorum.
Şimdi ben dün akşam Umay'la konuştum.
He.
Dedim ki kuzum kocana dön. Bak ortada iki tane uşak var. Olmaz böyle yani heder olursunuz, yazıktır, günahtır dedim. Yani evin barkın var, buralarda sersefil olursunuz dedim. Ne demiş miyim?
He, çok iyi demişsin. Ne dedi o da? He dedi değil mi? Yani baldız şeytanın bile aklına gelmez ya. Bu muydu yani senin plan dediğin? He Allah.
Ya yalnız sen yine böyle gevşek gevşek konuşuyorsun. Ya bu kız inadım inat. Her yere giderim ama Affan'a dönmem diyor. Bizim artık taktik değiştirmemiz lazım. Bak dinle beni. Şimdi sen artık bu hallerin, tavırlarını bir kenara koyacaksın. Tamam mı? Çıkacaksın karşısına. Diyeceksin ki aha ben bu zıkkımı bıraktım diyeceksin. Artık karşında böyle pis yani bir Affan var diyeceksin. Yani e, bu zamana kadar yaptığın her şey için de özür dileyeceksin. Oldu.
Vallahi benim deli doktoru da öyle dedi biliyor musun? Dayımgiller tarafından olan. Öyleyse taktik değiştiriyoruz baldız. Üç dört üçe dönüyoruz yani. Baldızıyım anladın?
Maşallahın var ha, sen yine dev saçmalıyorsun. Sen bunun içine alkol falan mı koydun? Hı?
Yok artık ya.
Hey, oğlum bir bakın buraya.
Vallahi baldız kusura bakma. Hesabı sana kilitliyorum, benim acelem var.
Ya nereye? Ya iki deli bir araya gelince böyle oluyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.